desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuyusunu sende gezmekteyim. Senden kopardığım çiçeklerin en solmasını, toprakların en beğeniklisini sende sürdüm. Sende tatlım yemişlerin Ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki, inan bana sevgilim, inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar. Ve soframda en eski şarap. Ben sen Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber günlerden sonra bir gün sayetsiz mi fark edemezsen rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bin kölmüş. Fakat yine üzülme müsterih ol. Kabirde böceklere rüzgarların güzelliğini ve neden sonra tekrar duyduğum gün sesini gök kütbede hatırla ki mahşer günüdür.